Selamlar gençler, hepiniz tekrardan kanalıma hoş geldiniz. Bu videom özellikle yediden sekize geçen ve on birden on ikinci sınıfa geçen öğrencileri çok ilgilendiriyor. sekizinci sınıfların L G S, on ikinci sınıflarında Y K S sınavı olacak ve şimdiden yaz ayından başlayarak sizler de ne yapacaksınız? Hazırlanacaksınız. D Y K yaz kursunun kılavuzu açıklandı ve üç Haziran'dan itibaren, yani bugünden itibaren de sizler artık yaz kursuna başvurmaya başlayacaksınız gençler. Önemli bir süreç. Umarım yaz tatilini çok güzel bir şekilde değerlendirir. Seneye de çok güzel bir şekilde hazırlanırsınız. Yaz boyunca bu tarz rehberlik videolarıyla sizlerle beraber olacağım. Tabii okul başlayınca da yine konu anlatımları ve yazılı videolarıyla yine sizlerle olacağım gençler. O yüzden mutlaka kanala abone olup kanalı takipte kalın. Ayrıca bu videoya like atmayı da unutmayın lütfen. Şimdi D Y K yaz kursuna nasıl başvuracaksınız peki? Bunu merak edenler var, bilmeyenler var. Ben de bu videoda sizlere adım adım Y K S yaz kursuna nasıl başvuracağınızı göstereceğim. Hadi hemen gelin birlikte bakalım. Şimdi gençler öncelikle Google'a geliyorsunuz, e-kurs diye yazıyorsunuz. Bakın ben burada yazdım. Hemen bunu arattıktan sonra sizlere Milli Eğitim Bakanlığı e-kurs modülü gelecek. Buraya tıklıyorsunuz ilk gelen kısma. Bu sayfayı göreceksiniz. Bu sayfada bakın sağ üst tarafta öğrenci başvurusu, M E B dışı öğretmen başvurusu, M E B biz personel giriş var. Burada siz öğrenci başvurusuna tıklıyorsunuz. Daha sonra açılan kısımda da eğer devam ediyorsa, yani aktif olarak şu anda okuldaysanız e-okul öğrenci başvurusundan, açık lisedeyseniz açık lise öğrenci başvurusundan, mezun öğrenciyseniz de mezun öğrenci başvurusundan yapacaksınız. Diyelim e-okulda kayıtlısınız, yani hala okula devam ediyorsunuz. E-okul öğrenci başvurusuna tıklıyorsunuz. Bakın size bu sayfa açılacak. Burada en üst kısımda gençler yukarıdaki güvenlik kodunu giriyorsunuz. Bakın otuz kırk iki diye yazılmış buraya, bunu giriyorsunuz. Daha sonra T C kimlik numaranızı gireceksiniz. Sonra öğrenci numaranızı, en sonunda da nüfus cüzdan seri numaranızı, eğer kimliğiniz yeni ise orada seri numaranız var. O seri numaraya gireceksiniz. Kimliğiniz eski ise de cilt numarasını gireceksiniz. Bu da kimliğinizin arkasında yazar gençler. Ben şimdi örnek olsun diye bir öğrencimden sizlere adım adım nasıl yapıldığını göstereceğim. T C kimlik numarasını girdik, öğrenci numarasını girdik ve seri numarasını girdikten sonra giriş yapa tıkladıktan sonra gençler bu sayfa size açılacak. Bakın burada hemen şurada yeşil bir şekilde öğrenci kurs başvurusu yap diyor. Buraya tıklıyorsunuz. Daha sonra size bu sayfa açılacak. Burada zaten kendi isim, soyisim ve T C numaranızı göreceksiniz. iki bin yirmi dört yaz D Y K yazıyor bakın burada. Sizler nerede D Y K alacaksınız? Kendi ilinizde ve kendi okulunuzda alacaksınız ya da kendi ilinizde farklı okullarda, farklı mahallelerdeki okullarda alacaksınız. Önce burada o ili seçeceksiniz. Örneğin ili ben Karaman dedim. Karaman'da bir okula başvuru yapacağım. Karaman diye yazdım, bakın burada çıktı. Daha sonra ilçe, işte merkez ilçeyi seçiyorsunuz ya da artık neresi. Sonra en sonunda da okulu seçeceksiniz. Yaz okullarında biliyorsunuz her okul açılmaz. Yani ilinizdeki bütün okullar açılmaz. Belli başlı okullar vardır. Onun da listesini burada görürsünüz zaten. Bakın tıkladığınızda burada listeleri görüyorsunuz. Yani şu okullar D Y K kursu verecekmiş. Buradan örneğin TOKİ Anadolu Lisesi'ni seçeceksiniz. Oraya tıklıyorsunuz gençler. Tıkladıktan sonra bakın seçebileceğiniz dersleri burada modülde görüyorsunuz. Hemen şurada liste halinde. Diyelim ki sizler işte sayısalcısınız. Burada neye? İşte biyolojiden ders modül diye tıklıyorsunuz. Ya da diyelim matematik kursu alacaksınız. Burada ders modül kısmına tıklıyorsunuz. Bakın hemen sağ kısımda Karaman Merkez Matematik diye seçilmiş oldu. Onun dışında edebiyatı seçeceksiniz bir de. Yine aynı şekilde edebiyata tıklıyorsunuz. O da sağ kısımda gelmiş oluyor gençler. Yani istediğiniz dersleri bu şekilde ders modül kısmına tıkladıktan sonra seçiyorsunuz. Seçtikten sonra da bakın şurada kaydet kısmı var. Bu kaydete tıklıyorsunuz gençler. Böylelikle kurs kaydınız olmuş oluyor. Bunların dışında herhangi bir şey yapmanıza gerek yok. Biliyorsunuz şu anda hem öğrenci hem öğretmen başvuruları üç Haziran'da başladı. O yüzden burada bugün itibariyle öğretmenleriniz de başvuru yapacak. Öğretmenleriniz burada başvuru yaptıktan sonra örneğin felsefede hangi öğretmen istiyorsanız onu da seçebileceksiniz. Ama henüz daha yeni olduğu için öğretmen başvuruları da çok fazla yok. Ama yakın zamanda onlar da girecektir. Sizler de öğretmenleri bu şekilde göreceksiniz gençler. Ama genel olarak bu şekilde kaydınızı yapabilirsiniz. Bunların dışında herhangi bir sorunuz, bir isteğiniz varsa elbette yorumlara yazın. Elimden geldiğince cevaplayayım gençler. Hepinize hem yaz kurslarında hem de seneye sınavlarınızda başarılar diliyorum. Umarım muhteşem bir sezon geçirirsiniz. bir Temmuz'a kadar eğer yaz kurslarına başvuracaksanız bir Temmuz'a kadar vaktiniz var gençler. O vakti doya doya geçirin. bir Temmuz'a kadar güzel bir tatil yapın. Şöyle kafa bir dinleyin. bir Temmuz'dan sonra yoğun bir maratona başlayacaksınız. Umarım hepiniz hak ettiğiniz puanları, hak ettiğiniz başarıları alırsınız. Kendinize çok çok iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşünceye dek hoşça kalın. Bye.